Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Derin'le Peppa ve George'u pikniğe götüreceğiz.
<laughs>
Burası çok pis.
Çöpleri atmışlar, bırakıp gitmişler. Kağıt var burada. Pet şişeleri. Hatta cam bile var.
Burası çok pis. Burada piknik yapamayız.
Derin, hadi gel senle bu çöpleri toplayalım.
Tamam.
Nicole, Derin, peki bu çöpleri nereye atacağız?
Bence belediyeyi arayalım. Buraya çöp kovaları getirsin. Ara bakalım.
İşte geldi.
Bak Derin, sarı kutuya camları koyacağız. Turuncu olana kağıtları, pembeye de plastikleri.
Oo, harika. Tertemiz oldu buralar. Artık piknik yapabiliriz.